Herkese selam arkadaşlar. Bugün yeni bir survival'a başlıyoruz. Valla amacımız bin gün boyunca hayatta kalmak. Bakın yüz gün değil, bin gün boyunca. Tabi gerçekte değil, gerçekte olsa kaç yıl sürer? Bir üç yıl falan sürer. Oyunda, oyunda Minecraft'ta yani biliyorsunuz bir gün yirmi dakika, on gün gece, on gün gündüz döngüsü var. Burnum akıyor, hapşırabilirim, hastayım. Kusuruma bakmayın. Yine de video çekmem gerekiyor kanaldaki ilk videom olarak. Bismillah diyoruz ve başlıyoruz. Envanteri korumayı açtım. Yoksa ben oynayamıyorum yani. Daha zombi bile kesemiyor. <laughs> O yüzden. Şunu ben bir şöyle köşeye. Ah tamamdır. Açalım sandığımızı. Yani güzel şeyler çıktı. Ha ben niye... Ben bunu nereye koyacağım? Burada dursun. Ben niye böyle uğraşıyorum ki? Hoppa. Çöktüm hepsini. Şimdi hızlıca odun toplayaraktan başlayalım. Bir dakika dur, bizim odunumuz varmış zaten. O zaman direkt maden girişi arayalım. Armadillolarımız varmış. Tatlış tatlış tatlış. Hmm. Ben niye zıplayamıyorum? Bir dakika dur. Ana zıplayamıyorum, dur. Tamamdır, bunu şöyle alır. Tamamdır. Tamamdır. Bir an şey oldu. Sağ üstte tuş olduğu için zıplayamıyordum. Düzelttim onu. Yani sadece şu tuşu aldım ve şöyle şey yaptım ama olsun, düzeldi düzeldi. Evet, düzeldi. beş yıllık hatayı düzelttik. Minecraft başarım gibi bir şey verdi. Ağaç alma. Ağaç alma diye başarım mı var? Bir şeyler verdi işte. Ben maden geçi bulamıyorum. Kafayı yiyeceğim birazdan. Yemin ederim kolsuzum ha. Kolsuzluğum tuttu yani. Normalde böyle değilim ben ya. Vallahi. Abi oyun kasıyor birazcık ama yapacak bir şey yok. Bak ilk günden bir eş, demir eşyaları alırsak çok iyi olur. Abi ileride inek vardı, ben hiç uğraşamam. Bu böyle olmayacak. Ben buradan kendi maden yolumu açıyorum. Hayırlı uğurlu olsun. Bu survival'ı ilerleyen şeylerde, kısımlarda modlu yapmayı düşünüyorum. Sizce modlu mu olsun yoksa normal mi olsun? Bunu yorumlarda belirtirseniz cidden çok sevinirim. Hemen aynen arkadaşlar. Klasik bir Minecraft başlangıcıdır zaten. Crafting table'ım yok, birazcık kör olmuş. Olur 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 öyle. Şimdi hemen bir kazma, balta, kılıç. Nice. Hemen şöyle envanter düzenimizi de yapalım.
Ama benim için envanter böyle güzel oluyor. Hatta bunu kırmadan ben şöyle on altı tane taş toplayayım. Hatta yirmi dört tane. Kaç tane? yirmi dört tane ya. Ya da bunu şimdi yemeyeceğim. Bir buçuk daha acıkayım öyle yiyeceğim. Sürekli başarı mı veriyor? Bir şey veriyor. Taking inventory başarımı ver. Taking ne yaptı? Ne oluyor ya? Buna gerek yok. Şimdi şuraya üç tane fırın yapacağım da artık. Bir şeyler vermez misin? Oy. Tamamdır. Buraya şey koydum. Evet. Tamamdır. Hızlıca bir köy arayalım. Köy bakalım köy bulabilecek miyiz? Köy bulabileceğimizi düşünüyorum. Olsun, arayacağız. Bir bu da çok güzel ya böyle. Afrika ormanlarına gelmişim gibi hissettiriyor. Ama benim bu odunlarla bir derdim yok. Bu odunları sevmeyenler falan var ama benim bir derdim yok. Bütün odunlar güzel. Güzel. Bu arada Minecraft'ta en sevdiğiniz odun hangisi yazın benim. Soluk bahçe biyomunda oluşan soluk meşe. Beyaz, beyazlı olan odun işte. Çok güzel duruyor. Çok hoşuma gidiyor benim. Ee, görüşürüz. Vuramadım. Vallahi kolsuz be. Vallahi kolsuzum. İleride domuz var. Hacı benim burada bir tane şeyim var. Kuralım var. Burada. Bu Survivor'da. Domuz eti haram kardeşim. Açlıktan ölecek mi yoksa domuz eti yemeyeceğiz. Amacım olabildiğince az şekilde ölmek. Ama çok üşenirsem eve gitmek için, hani yatağa tekrardan spawn olmak için ölebilirim, onu bilmiyorum. Abi bir şey diyeyim, tam buralarda demir çıkabilir ha. Demir çıkarsa hem kömür de çıksın abi. Hem yemeklerimizi pişiririz hem demir eşyaları geçiririz. Bir de köy bulursak tadından yenmez. Abi köy, benim bakır ne işime yarayacak ya Allah aşkına. Oyun bana bakır, oyun bana demir ver. Abi kömürler bitecek nasıl bitecek ya. Benim de bir an önce bu demir kömürleri kırmam lazım. Karıştırıyorum sürekli ya. Abi demirli kömürü ben nasıl karıştırabiliyorum ya vallahi. Anlayamamaktayım şu anda. Ben kapasitem almıyor. Ben beynim küçük oldu. Ha, burada da kömür var. Ya şaşırdım, oha diyecektim kömürden bir tane çıktı diye. Oha harbiden bir tane çıktı. Normalde bir kömür damarından elli tane falan kömür çıkardı ama şaşırdım. Bu sefer. Oyun bizi şaşırtmaya devam ediyor. Ana dur yatak yaparım.
Uy. İleride bir tane daha taş, böyle dağlık bir yer gördüm. Tamamdır. Burada bolca demir bulabileceğimize inanmaktayım. Abi kömür çıkıyor, demir çıkmıyor ama oha. Şekle bak. Böyle. S şeklinde değil de ters S şekli. Ama böyle bakınca S'ye benziyor. Hemen kıralım. Hop. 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 Evet. Hadi bakalım. Kömür, kömür, kömürlerimizi toplayalım. Kömür toplaya toplaya beşinci seviye olacağız ya. Yok böyle bir şey. üç tane hayvan öldürdük. elli beş tane kömür topladık bildiğin. Hadi bu kadar kömür yeter mi ya? kırk tane yeter bence. Kazmam kırılacak biraz. Gerçi kazma kırılırsa yaparız ya. Tamamdır. Şimdi şeker kamışlarını aldım. Aha da sonunda. Başka var mı? Başka yok galiba. Bir şey diyeyim, buradan gitmeseydim. Oradan direkt yüzseydim kaçırıyordum ha. Abi iki tane deme. Heh tamam. Kazma yapabiliyoruz bari, demir kazma. Ama sadece demir kazma yapabiliyoruz. O üzdü biraz. Diyelim. Demiri kırdık vallahi. Demir sederiz. Hop. Kestik. Hop, parkur pro. Parkur prosu. Parkur prosu. Kolsuz parkur prosu ya. Parkur prosu olabilirim ama bu kolsuz olduğum gerçeğini değiştiriyor. Hacı bu... Hacı dedim pardon. Bu arada arkadaşlar e, video izleyenler sesleniyorum yani başka seslenecek yok. Ve boş boş konuşuyorum ama cidden e, bu survival'a böyle güzel bir şekilde devam edelim, yoksa diğer benden istediğiniz oyunlar var mı? Bunu da söylemeyi unutmayın. Hani isterseniz farklı oyunlarda oynayabilirim. Öyle C S falan oynayamam ama. Ha, C S falan, Crysis, Hades falan oynarım. Party Animals. Party Animals oynayamam ama. Onu söyleyeyim. Party Animals var ama giremiyorum. Ufak bir sıkıntı var. Telefonda nasıl Crysis falan var? Hayır. Değil, laptopta var.
Laptopum var. Art, artı beş havalılık puan. Artı beş ego. Tavuk. Ya bence buradan direkt suya atlayacaktım da ama ölürüm falan boşu boşuna diye. Gösteremeyeceğim. Şeker kamışı. Bir dakika lan, bu buna ekiliyor mu böyle şeye? Ekiliyor mu? Bir dakika dur, benim, benim bunu kesmem lazım. Evet arkadaşlar, ufak tefek sıkıntılar. Aa, ekiliyor. Arkadaşlar mesaj atıyor. Ee, özür dilerim bu konu için. Bir dahakine daha dikkatli olmalarını söyleyeceğim. Bayağı acemice bir video yani. Atıyorum oluyor. Allahu Ekber. Gel. Kolsuz olabilirim ama yaratık öldürmedi çok iyi. Allahu Ekber. Gel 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 gel. Hadi. Hadi bak. Şimdi. Aa, Creeper. Kiti kiti Creeper. Pis Creeper. Hadi be. Ah! Öyle ucunu ucu ucuna kestim var ya. Abi bunlar da çok güzel oldu ya. Ateş böceği çalı çalı çalı. Vallahi acıktık ya. O zaman ee, şu, şunu ben bir keseyim. Vallahi iki buçuk kalp riskli olacak ama. Allah. Abicim gelir misin hemen? Hızlı keseyim seni. Keseyim de evime gideyim. Evim de yok. Ev yapayım bari. Şimdi ben birazdan açlıktan G G olacağım. W gamer, W gamer. Şimdi eşyalarımızı buraya kurulalım abi. Eşyalarımızı kurulalım. Evet arkadaşlar. Bildiğiniz Türkçe öğretmenleri varsa bana yönlendirebilirsiniz. Bunu attım. Yarısını aldım. Böyle yarısını aldım. Burada demirleri pişireceğim. Burada da etleri pişireceğim. Balık falan da var. Bunları da pişiririz. Hatta şöyle. Burada da neyi pişireyim? Bir şey pişireyim. Üç tane şeyimi pişireyim. Hmm. Fırında patates oldu. Ye. Abicim. Göm. Göm göm göm.
Oh, yarısını tosun. Üç tane demirimizi yaptık. Hemen buradan demir kazma. Bu emektar taş kazma. Aga P. Ya da taş. Bu taş. Abi başta evimi falan bu taraflara yapacağım. Bu taş. Eğer bininci güne gelirsek falan hatırlatın. Bu taş burada kalacak abi. Kimse kıramayacak bunu. Gerekirse obsidyenle çevireceğim. En son bakacağız ve diyeceğiz ki başladığımızda yanımızda bu taş vardı. Aga be. Neyse. Çok fazla boş yaptığımı fark ettim ve mantıklı oynamaya karar verdim. Tamam. Bunlar ne pişiyordu? Almışız. Bunlar ne pişiyor? Al. Bunda. Al. Bunda. Sadece bunda bir şey pişiyor galiba. Vallahi yemek konusunda sıkıntımız yok. Yemeklerimizi koyalım buraya. Yemek stoğumuzu oluşturalım şimdiden. Gayet hoş ve güzel olur. Ufak bir tarlada yapmayı düşünüyorum. Ama ilk önce şu meşaleleri alacağım. Meşalelerle burayı aydınlatacağım. Yani yoksa olmaz. Bir tane meşaleyi de buraya. Tamam, güzel. Lezzetli balık. Başarılı bir şey almışız. Ee, başarımlar yüz otuz tane başarım maşallah. Hadi bütün başarımları falan yapalım. Bayağı şey yapacağız bu seride vallahi. Kanalın ana şey bu olacak serisi. Aa, yanlış oldu. Tamamdır. Çok kısa oldu biliyorum. on dört dakika olmuş. Hiç kısa falan değilmiş. Survival'ımızın ilk bölümü burada bitsin. Sonraki bölümlerde görüşmek üzere. Bye bye.